Merhaba, ben ÖzSaraç Etiket'ten Mustafa Özsaraç. Bu videoda size barkod yazıcılarda etiketlerin cinslerine göre nasıl kullanılır, hangi kağıtlar nasıl yazılır onu anlatmaya çalışacağım. Eko termal, lamine termal, direkt termal olduğu için yazdırma işlemine ilave bir şey gerekmez. Kuşe ve vellum, P P opak, P P şeffaf, silver mat, fast tyre, film tyre gibi etiketler ise termal transfer özelliği ile yazdırılması gerekir. Bu da ribonla sağlanır. Yani kısaca ribon olmadan bu etiketleri yazdıramazsınız. Ribon ise iki türlüdür. Kuşe vellum ve kuşe için wax ribon kullanılmalıdır. Bu kağıtlar için wax ribon yeterlidir. Ancak P P opak, P P şeffaf, silver mat, fast tyre, film tyre gibi özel etiketler için ise wax resin ribon olmalıdır. Resin ribon bu etiketler için üretilmiştir. Normal wax ribonlar yazdırdığınız zaman bu etiketleri baskı kalitesi düşük olur. İstediğiniz kaliteyi alamazsınız. Resin ribonla ise istediğiniz kaliteyi en iyi şekilde yakalarsınız. Yazı kalitesi ve süresi uzun süreli olup hiç çıkmaz ve kalıcıdır. Kağıtların yazım ve baskı kalitesi konusunda bu videoda anlatacaklarımız bu kadardır. Bir başka tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.